Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Pi Network hakkında konuşacağız. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, biraz bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak Pi Network'te elbette fiyat bazlı şu anda çok pozitif bir gidişat içerisinde değiliz. Ama en ufak haberle bile fiyatın hızlı bir şekilde yükselebildiğini geçtiğimiz günlerde gördük. Bu anlamda tamamen karamsar olunan bir proje olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Pi Network tarafında şu anda son 24 saatte %4.38'lik bir kayıp var. Hacim bazlı %24'lük bir artış var. Son 7 günlük periyoda baktığımızda ise ortalama 82 sent seviyelerinden 70 sentlere kadar %13'lük bir kayba uğramış durumda. Bir aylık periyoda baktığımızda ise %20.57'lik bir değer artışı gözükse de çok daha üst noktaları görmüştü. 1.6 dolar seviyelerine kadar yükseldiğini gördük. Gelen haberlerle birlikte arka arkaya biliyorsunuz sert yükselişler yapmıştı Mayıs ayının ortalarında. Ne yazık ki sonrasında tekrardan bir satış baskısı, haber değeriyle birlikte yükseliş gelmişti ve bu hype'ın sönmesiyle birlikte ne yazık ki yine fiyatın yeniden 70 centli seviyelere oturduğunu gördük. Peki bu ani sert yükselişlerin ve sert düşüşlerin sebepleri neler? Açıkçası ekibin bu hype'ı ben iyi yönetemediğini düşünüyorum. Özellikle Pi Network'te çok güzel bir topluluk var, çok güçlü bir topluluk var ve bunu yönetmeyi çok iyi bir şekilde ne yazık ki başaramıyorlar. Şöyle grafiğe baktığımızda zaten halihazırda çok güçlü bir hype'la başladı. İşte 3 dolar seviyesine kadar yükseldi. Piyasa tarafında işte Pi sayısı olan 3.14'lere kadar bir hareket gelebileceği şeklinde bir beklenti vardı. Ardından ne oldu? Sert bir geri çekilme geldi. Sert bir geri çekilme, ardından ekibin biraz daha işte belki çalışmalara başlamasıyla birlikte burada Mayıs ayının ortalarında bir yükseliş gördük. 1.66'lara kadar ama yine benzer bir tablo yaşandı. Yine bir sert geri çekilme havası. Şimdi burada bizim için önemli nokta belli fiyat aralığının, grafik açısından konuşuyorum, korunabilmesi ve ilerleyen süreçte tabii ki bu sadece grafik açısından olmaz. Temel analizde de ekibin bir şeyler yapması, belki yeni işbirliklerine imza atması gerekiyor. Burada destek diyebileceğimiz nokta artık 67 centli seviyeler. Aynı zamanda RSI'ye baktığımızda RSI 30 puanlara kadar düşmüş durumda. Yani yavaştan dip denilebilen noktalara gelmiş durumda. 25, genelde 25-30 aralığı güzel bir dönüş noktaları oluyor. Belki biraz aşağılarında işte 20 seviyelerine düştüğünde ise tam bir dönüş noktalarından bahsedebiliyoruz. Şu anda 30 seviyelerinde, aynı zamanda grafiğe baktığımızda ise 67.8 dolar biliyorsunuz 0.67 800 bölgesi bizim için önemli bir destek noktası ve bu seviyelere de epey yaklaşmış durumda. Şimdi burada bizim için önemli nokta dediğimiz gibi 67 centli seviyelerin korunması. Yukarı bölgede ise 87 cent seviyesi epey kritik bir bölge haline gelmiş durumda. 87 cent seviyesinin aşıldığı senaryoda yeniden 1 dolar bölgelerinin ben hedef olabileceğini düşünüyorum. Peki bu seviyelere nasıl gelecek? İlk etapta tabii ki Güzel bir haber gelmesi lazım. Fiyatı gerçekten buradaki gibi yükseltebilecek. Belki yeni bir listeleme, belki yeni bir işbirliği burada Pi'nin yeniden hareketlenmesine sebep olabilir. Belki bir yakım haberi, belki stakinglerle ilgili bir haber. Yani temel analizde gerçekten fiyatı etki edebilecek bir haber gelmesi lazım. Aksi takdirde burada 67 centler de eğer kırılırsa bir sonraki güçlü destek diyebileceğimiz ne yazık ki 56 cent seviyeleri bulunuyor. Bu seviyeleri de yine yakından takip etmemiz gerekecek. Pi Network tarafında durumlar bu şekilde. Güzel bir hype'la güzel bir yükseliş yaptı. Çok kısa sürede nasıl bir ivme yakalayabileceğini herkese gösterdi. Bence yine güzel bir haber gelirse, güzel bir gelişme yaşanabilirse bunun benzerini belki çok daha iyi noktalara ulaştığı halde görebiliriz. Ama özellikle ekibin burada gelen güzel hype'ları iyi bir şekilde karşılaması gerekiyor. Burada güzel bir yükseliş sonrası ekibin arka arkaya belki yeni duyurular yayınlaması veya güven tazelemesi önemliydi ama bunu başaramadılar. Umarız ilerleyen süreçte çok daha iyi noktalara ulaşabilir diyelim. Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce çok kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Big Milky Way ön satışı devam ediyor ve ön satışta şu anda geri sayıma baktığımızda 58 gün 10 saatlik bir süre kalmış durumda. Toplam arzı 200 milyon, token türü BEP20, kontrat adresi yine web sitede belirtilmiş. Aynı zamanda minimum transaction tutarı 50 dolar ve bir token'ın şu anki fiyatı 0,0038 dolar arkadaşlar. Toplam ön satış için ayrılmış kısım 30 milyon, yani %15'lik bir kısım diyebiliriz. Yine burada aşağılara doğru indiğimizde kendilerinin token economics kısmını görüyoruz. Hangi bölüme ne kadarlık bir bütçe ayrılmış onu görebilirsiniz. Aynı zamanda yine yol haritasını da burada token'ın kendi sayfasından gözlemleyebiliyorsunuz. Yine aşağılara doğru indiğimizde en çok sorulan sorular kısmını da değerlendirebilirsiniz ve white paper'ını da yine dileyen arkadaşlar web siteden indirebilirler, kontrol edebilirler. Şimdi ön satışa nasıl katılım sağlanır? İlk etapta açıklamalar kısmından bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra sizi böyle bir web sitesi karşılayacak, böyle bir sayfa karşılayacak. Buradan alım işlemi için Buy Now kısmına basıyorsunuz. Ardından almak istediğiniz cüzdan ağını seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu BEP20 olur, BNB ile BEP20 olur veya Tether ile BEP20 olur veya Ethereum BEP20 olur veya TRC20 USDT ile alım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin burada BEP20 Tether'i seçelim. 100 dolarlık bir alım yapacağız diyelim. Burada seçiyoruz. Bizim hesabımıza geçecek tutar 26.315.79'muş. Buy Now kısmına basıyoruz ve ardından alım işlemimiz gerçekleşiyor. Tabii ki bu cüzdan adresine de tutarı göndermemiz gerekiyor. İşte 100 USDT'lik bir tutar göndermemiz gerekiyor. Ardından eğer bunu tamamladıysanız Payment Verification Form var. Buraya tıklıyoruz. Burada işte username'iniz ve e-mail adresiniz gözüküyor.
Burada kendi göndermiş olduğunuz cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Hangi adrese gönderdiniz onu ekliyorsunuz. Hangi ağ üzerinden gönderim yaptınız onu seçiyorsunuz ve Transaction ID'nizi giriyorsunuz. Bu çok önemli ve aynı zamanda burada da almak istediğiniz tutarı yazıyorsunuz. Az önce bahsettik işte 100 dolar karşılığı olan token'ı da buraya ekliyoruz ve ardından Submit kısmına bastıktan sonra tokenlarınız hesabınıza düşecektir. Big Milky Way ön satış projesi dediğimiz gibi şu anda ön satış aşamasında. Bu anlamda halihazırda kripto sektöründen çok daha fazla yüksek risk barındırdığını belirtmek istiyorum. Herhangi bir şekilde yatırım yaparken kendi araştırma ve analizlerinizi yaparak alım satım işlemi gerçekleştirmek sizin katkınıza olacaktır. Bu videoda anlatılanlar herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermez. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Herkese bol kazançlar dilerim. Onun dışında Pi Network hakkında bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Biraz da piyasa hakkında konuşalım isterseniz. Bitcoin tarafında 107.000 seviyelerine yeniden bir geri çekilme yaşandı ve bu market genelinde bir satış baskısı oluşturdu. Yani aslında elbette Pi Network'teki düşüş makul karşılanabilir biraz da bu açıdan ama sadece buna bağlamak da doğru olmaz. Ethereum tarafına baktığımızda son 24 saatte 0.32'lik bir değer artışı. Onun dışında altcoin'lerin pek çoğunda ufak tefek de olsa düşüşler görüyoruz. %1 seviyelerinde, %2 seviyelerinde işte aralarda yükselenler var ama market genelinde küçük küçük de olsa bir satış baskısı hakim oldu. Burada Bitcoin'in ne yazık ki büyük bir parmağı olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin'in 107.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilmesi altcoin'leri de olumsuz etkilemişe benziyor. İlerleyen saatlerde ABD'deki piyasaların gidişatına bağlı olarak yine Bitcoin'in tepki verebileceğini düşünüyorum. Umarız yine bu tarafta da güzel noktalara yeniden ulaşabiliriz diyelim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.